Intel Core i5 10. nesil 16 GB RAM, 6 GB 3060 ekran kartı, 1 TB SSD 125.000 ruble. MacBook Pro'muz var burada. Evet, MacBook Pro 240.000 ruble arkadaşlar. 50.000 ila 60.000 ruble arasında PlayStation 5'in fiyatı. Merhaba arkadaşlar, bugün Rusya'da teknoloji marketine geldik ve size teknoloji fiyatlarını göstereceğim. Vallahi bilmiyorum, etrafında bayağı şeyler var arkadaşlar. Rusya'nın marketi Eldorado olarak da geçiyor burası. O zaman hadi videoya geçelim. Tabii arkadaşlar ilk önce nereden başlayacağız? Tabii ki iPhone'dan başlayacağız. Şuradan ucuzdan pahalıya doğru gidelim arkadaşlar. iPhone SE modeli 40.000 ruble. iPhone 12 modeli 64.990 ruble. Tabii ki 64 GB. Eğer ki 256 GB isterseniz 80.000 ruble. iPhone 13 minimiz var burada 70.000 ruble. Eğer ki 512 GB'ını isterseniz 100.000 ruble vermeniz gerekiyor. iPhone 13'ümüz var 80.000 ruble. iPhone 13 Pro'muz var 100.000 ruble ve en yüksek modeli iPhone 13 Pro Max'imiz var 110.000 ruble. 1 TB'ını eğer isterseniz arkadaşlar 160.000 ruble vermeniz gerekiyor. Fiyatları TL cinsinden aşağıya yazacağız arkadaşlar biz. Şimdi burada Apple Watch'lara gelelim. Burada arkadaşlar Apple Watch 7'miz var. Tabii telefonlar Türkiye'de birazcık daha pahalı ama Apple Watch konusunda Rusya birazcık daha pahalı. Apple Watch 7 45 mm'si 40.000 ruble, 41 mm'si 37.000 ruble arkadaşlar. iPad Air ve iPad'lerimiz var. iPad Air'ımız arkadaşlar yaklaşık olarak 256 GB'a 64.000 ruble. Wi-Fi destekleyicisi 82.000 rubleye denk geliyor. iPad'lerimiz ise arkadaşlar 30.000 ruble 64 GB'ı, 45.000 ruble 256 GB'ı arkadaşlar. MacBook Pro'muz var burada. Evet, MacBook Pro 240.000 ruble arkadaşlar. 16 ekranı sanırım bu. 14'ü ise arkadaşlar 190.000 ruble. MacBook Pro tabii ki bu en pahalı modeli doğal olarak. Sonrasında yine burada bir MacBook Pro'muz var ama bunun fiyatı öncekilere göre birazcık daha düşük. Çünkü 13 ekran. 120.000 ruble arkadaşlar bu. Eğer ki 512 GB almak isterseniz 135.000 rubleye çıkıyor. Burada iMac var. Yani kasa olarak satılan Apple'ın modeli. 162.000 ruble. Burada işte hangi özellikteki iMac'i istiyorsanız o arkadaşlar. Ellerim bu arada soğuktan inanılmaz derecede kötü oldu arkadaşlar. Bu eller soğuktan. Bir de ışık çok kötü gözüküyor şu anda. <laughs> Her neyse. Mesela Radeon Pro 5500 XT ile, evet burada yazmıyor ama 260.000 ruble civarındadır. Radeon Pro 5300 ile 230.000 ruble civarında. Arkadaşlar diğer telefonlara geçelim. Ucuz telefonlara. Mesela buraya geçtiğimizde Huawei'lerin Mate P40'ları varmış. Mesela burada arkadaşlar Huawei P40 Silver 45.000 ruble. Nokia C20 4000 ruble. Arkadaşlar Rusya'da çok fazla telefon olduğu için ucuz telefonları illaki denk getirebiliyorsunuz. Mesela burada Huawei Nova 8 Flash Gold 39.000 rubleden 28.000 rubleye düşmüş. Şöyle telefona da bakmamız gerekirse arkadaşlar, kamerasını açmak istiyorum çünkü ben sizlere göstermek için. Evet, yani arkadaşlar idare eder, yani parasını veren bir şey. Sonrasında buraya geçtiğimizde arkadaşlar çok fazla satan Oppo'lar var görüyorsunuz. Oppo Reno 5 Silver, Oppo Black. Birazcık daha iyi bir modeline bakmaya çalışalım arkadaşlar. İyi bir modelini ve kötü bir modelini göstereyim size. Pahalı olarak şuna bir bakalım mesela, açılacak mı? Evet, açıldı. Bunun kamerasına bakmaya çalışırsak evet dondu. Donduğu için arkadaşlar buna bakmayalım bile bence. Ucuz modelinde umarım donukluk yaşamayız. Girelim kameraya şöyle. Evet, güzel bir şekilde açıldı. Aslında hayır <laughs> açılmadı. Şu şekilde yaptığımızda evet bu biziz. Evet, aslında 25.000 ruble ile 17.000 ruble arasında pek bir fark göremedim arkadaşlar. Burada tuşlu telefonlar var. Elim ne durumda? Evet, elim geçiyor yavaş yavaş. Arkadaşlar 10 dakikalık soğuktan sonra bu hale geldi. <laughs> 600 rubleymiş mesela tuşlu bir telefon Digma Lynx'in. Sonrasında Nokia 150 DS'nin 2700 rubleymiş. Evet arkadaşlar, burada denediklerinde alarmı öttürebiliyorlar doğal olarak. Oradan birazcık uzaklaşalım ve sizlere daha farklı modelleri gösterelim. Telefon modellerini bitirdik zaten arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada oyuncu koltukları varmış. 20.000 ruble. Bunun fiyatı gözükmüyor. Bu 18.000 ruble. Şöyle göstereyim. En ucuzu bu arkadaşlar. Bu ise 9.000 ruble. Ya bu da bel ağrıtmaz, o da bel ağrıtmaz. Şimdi arkadaşlar burada kulaklıklar var. Mesela Cloud Alpha'nın varmış. 2500 ruble indirim uygulamışlar. 9999 rubleden 7500 rubleye düşmüş Cloud Alpha'nın. Logitech'in mekanik klavyesi var burada. 17.000 rubleye. Logitech biliyorsunuz hani ün salmış bir marka zaten. Bir kulaklık modeli daha göstereyim size Razer'dan. Razer Kraken X modeli arkadaşlar 4199 rubleye burada satıyorlar. Laptoplara gelelim arkadaşlar. Laptopları merak ettiğinizi biliyorum. İş için kullanabileceğiniz bir laptopa geçelim. Asus VivoBook Pro 15 OLED 90.000 ruble arkadaşlar. Özellikleri neymiş? Özelliklere bakmamız gerekirse Intel Core i5 11. nesil varmış. GeForce RTX 3050 varmış. 512 GB SSD varmış. Yani arkadaşlar hiç belli etmiyor. Oyun bilgisayarı gibi durmuyor. Yani şirket bilgisayarı gibi duruyor. Oyun bilgisayarına bakalım arkadaşlar. Burada ne varmış? Acer varmış. Size şuradan göstereyim modelleri. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki Intel Core i5 10. nesil 16 GB RAM var. RTX 3060 6 GB var. 512 GB SSD var arkadaşlar. 110.000 rubleymiş bunun fiyatı. Şöyle bir şey yaptığımızda 144 Hz'de ekranının bulunduğunu görüyoruz. Zaten Full HD 144 Hz yazıyor burada kendileri. Birazcık daha pahalı bir modele bakmamız gerekirse arkadaşlar burada yine arkadaşlar Acer var. Acer Nitro 5 Intel Core i5 10. nesil 16 GB RAM, 6 GB 3060 ekran kartı, 1 TB SSD 125.000 ruble. Arkadaşlar tek farkları SSD'nin 512 GB'dan 1 TB'a çıkması olmuş. Laptoplarda birazcık daha ucuz. Laptoplara bakmamız gerekirse arkadaşlar hemen sizin için bakıyorum, geziyorum. Mesela arkadaşlar burada Lenovo IdeaPad 3 varmış arkadaşlar. 50.000 rubleymiş. 10.000 ruble indirim yapmışlar. 40.000 rubleye düşmüş. AMD Ryzen 5 3500 var içinde. 8 GB RAM, 256 GB SSD var arkadaşlar. Ekran kartı yok doğal olarak. Bu şekilde. Hissiyatı güzel. Küçük bir laptop almak isterseniz eğer bu şekilde bir laptop var arkadaşlar. Lenovo Flex 3, 4 GB RAM'i var arkadaşlar. AMD Silver 3050 var içinde. Windows 10 ve aynı zamanda SSD var mı diye bakmaya çalışıyorum. SSD yok arkadaşlar. Bir yılda garantili bu size gösterdiğim bütün laptoplar. Şimdi kameralara gelelim arkadaşlar. Rusya'da kamera. Kameralara gelmeden önce burada mouse'lar var arkadaşlar. Logitech G502 mesela 4600 rubleymiş. Sonrasında Razer DeathAdder varmış. Burada 1800 ruble. Fiyatı gerçekten inanılmaz derecede ucuz. Ben aldım çünkü bundan. Benimkinde birazcık daha ucuzdu çünkü ben indirime denk gelmiştim arkadaşlar. Burada indirimler harbi indirim oluyor. Hyper'ın klavyesi var burada arkadaşlar. Baktığımda evet, mekanik klavye 2199 rubleye mekanik klavye burada alabiliyorsunuz. Bunu görseydim büyük ihtimalle ben alırdım. <laughs> Ben de aldım da birazcık daha ucuz almıştım başka bir marka. Evet, kameralara geldiğimizde arkadaşlar burada Canon EOS M50 var 54.000 rubleye. Canon EOS 250D 46.000 ruble. Canon EOS 2000D 32.000 ruble ve buraya geldiğimizde arkadaşlar netlerse eğer Nikon Z50 75.000 ruble ve Sony ZV-1 biliyorsunuz bunu vlog kamerası 86.000 ruble arkadaşlar. Ama o kadar fazla para vermeye gerek yok çünkü bence Sony ZV-1 parasını hiçbir şekilde hak etmiyor. Burada GoPro'nun yeni modeli çıktı arkadaşlar. GoPro Hero 10 Black Edition 47.000 ruble olmuş arkadaşlar. Bu aksiyon kamerasının fiyatı. Burada arkadaşlar bilgisayar soğutucuları var tabii ki. Bilgisayarınız eğer ki ısınıyorsa. Ben bundan almıştım ama indirimli almıştım. 1500 rubleye almıştım. 2300 ruble şu anda. Arkadaşlar Rusya'da indirim kovalamanız gerekiyor. Çünkü Rusya'da indirimler gerçek. Her neyse. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki hoparlörler var. Bu bayağı büyük bir hoparlörmüş Sony'nin 45.000 ruble. Sonrasında etrafa bakmamız gerektiğinde arkadaşlar burada kahve makineleri var. İşte mesela bu 7000 ruble, 23.000 ruble, 25.000 ruble kahveleri de burada satıyorlar. Bunlar herhalde en çok tercih edilenleri, bilmiyorum. 7000 ruble ve 6000 ruble şeklinde yapmışlar. Termoslar var burada. Sonrasında arkadaşlar şimdi termos falan göstermek hiç istemiyorum. Ondan dolayı size birazcık daha merak ettiğiniz şeyler var mı? Onları göstereyim diye bir bakınıyorum. Ve evet arkadaşlar Televizyonlara geldik. Televizyonların hani fiyatlarını ben çok fazla tahmin edemiyorum ama siz daha iyi bilirsiniz televizyon fiyatlarını. Mesela arkadaşlar şöyle bir televizyonumuz var bizim. Bu televizyonumuz arkadaşlar 3840'a 2160 ve 130.000 ruble. Android 9A'ymış bu sistem aynı zamanda. 4K Ultra HD'ymiş bu televizyonumuz. Evet, burada birazcık daha büyük bir televizyonumuz var ve 100.000 rubleden 90.000 rubleye inmiş LG'nin arkadaşlar. Burada özellikleri yazıyor. İşte oyun oynamak istiyorsan inanılmaz <laughs> derecede güzel HD Pro, HDR10 Pro, sonrasında 4K olarak size görüntü vermeyi garanti ediyoruz şeklinde. Evet arkadaşlar, burada 8K televizyon varmış. Uzaktan göstereyim ben size bu 8K televizyonu. Bu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şuraya geldiğimizde televizyonun yaklaşık olarak 180.000 ruble olduğunu görüyoruz ve televizyon tam olarak bu şekilde. İzleyenler siz kendiniz karar verin nasıl olduklarına. Evet arkadaşlar, PlayStation'a geldik. PlayStation mesela çok fazla merak ediliyor değil mi? PlayStation 5'in fiyatı. Şimdi PlayStation 5'imiz nerede arkadaşlar? PlayStation 5'imiz burada bu şekilde. Fiyatı burada yazmıyor ama ben size şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. 50.000 ila 60.000 ruble arasında PlayStation 5'in fiyatı. Yani eğer ki 2 ay önce, 3 ay önce bunun ne kadara geldiğini bana soracak olsaydınız ben size 5000 lira, 6000 lira derdim ama şimdi kurdan dolayı daha yüksek oluyor. Tabii ki her şeyin fiyatı arttı arkadaşlar. Sadece dolar yükselmedi, her şey yükseldi. TL düştü aslında. Burada Thrustmaster'ın direksiyonu varmış ama tabii ki arkadaşlar fiyatı yazmıyor. Evet arkadaşlar, burada PlayStation 4'ün oyunları var. Oyunlardan da iyi bir şekilde anlıyorsanız eğer fiyatların ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu söylerseniz gayet güzel olur. Mesela God of War varmış arkadaşlar. 749 rubleye düşmüş. 1350'ymiş. Bu da 749 ruble. Aynı oyun zaten. Uncharted 4 arkadaşlar 1490 ruble, indirim olmamış bunda. Sonrasında arkadaşlar Spider-Man, Çelovek Patch yazıyorlar. Hani adam örümcek. Ruslar kendi dillerine çevirmişler. Evet arkadaşlar, 3500 rubleymiş. 2000 rubleye düşürmüşler bunu. Sonrasında başka tanıdık oyunlara bakıyorum. Detroit varmış arkadaşlar. Detroit 1500 ruble. İndirim yok. Sonrasında evet, Battlefield yeni çıktı arkadaşlar. 2042 4500 ruble olarak çıkmış arkadaşlar. Türkiye'de fiyatlar nasıl, yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tabletler var arkadaşlar burada. Mesela Huawei MatePad var burada. 12.000 ruble civarında. Sonrasında birazcık daha kaliteli olsun, pahalı olsun derseniz eğer karşınıza Huawei Mate Pro 8 128 GB çıkıyor. 55.999 rubleymiş. 50.000 rubleye düşmüş. Şöyle de tableti bakalım arkadaşlar. Gayet gayet akıcı tablet. Şimdi size birazcık donuyor gibi gelebilir ama gerçekte kamerada öyle geliyor bana, akıcı. Ama eğer ki mesela annenize, babanıza ya da kardeşinize tablet almak isterseniz, böyle birazcık daha normal şartlarda tablet alayım derseniz gösterdiğim gibi Huawei MatePad T10 var. T10'a da arkadaşlar baktığımızda Dondu mu diyecektim. Evet. Hayır, donmadı. Gayet güzel arkadaşlar. Yani insanın işini görür. 12.000 ruble. Yine söylediğim gibi fiyatları aşağıya yazacağız arkadaşlar biz TL olarak. Arkadaşlar fiyatlar bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki benden de video fikirleri istiyorsanız aşağıya yorum kısmına yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.